Öne bin, gel öne. Nisa bin. Abana bin, hadi gel. Kay. İpten tut. İttir, ayaklarına ittir azıcık. Heh, geliyor. Vay, gidiyor. <laughs> Allah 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 Allah. <laughs> Manyaklar. <laughs> Hadi kayın bir daha. <laughs>
Ben öne gideceğim.
Tamam.
Hayır ben süreyim baba.
Tamam. Biz biraz da o sürsün bakalım.
Hayır ya.
O nasıl, bu nasıl sürüyor bir de buna bakalım.
Hayır ben süreceğim. Ben, ben süreceğim. Bir kere, bir kere daha ben süreyim ondan sonra.
Tamam hadi yürü. Aynı yerden bineceksin. Hadi yürü.
Ben kayacağım ama.
Tamam, bunları bitiren mi? Size vereceğim ben şimdi. Fatma ile ikiniz.